Artıran, doğayla iç içe vakit geçirmemizi sağlayan, mahallemizin sosyal dokusuna katkı sunan yeni parkımızı sizlerle buluşturmanın gururunu yaşıyoruz. Bu anlamlı günde bizlerle birlikte olan yeşil alanlarımızı daha da zenginleştirme vizyonuyla hareket eden Serdivan Belediye Başkanımız Sayın Osman Çelik'i konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Değerli AK Parti İlçe Başkanım, değerli Kaymakamım, değerli Milliyetçi Hareket Partisi Serdivan İlçe Başkanım, değerli Serdivan Muhtarlar Dernek Başkanım, değerli İl Kadın Kolları Başkanım, İlçe Kadın Kolları Başkanım, Gençlik Kolları Başkanım, değerli belediye meclis üyelerimiz, daire müdürlerimiz, Serdivan Belediyesi'nde beraber çalıştığım değerli başkanlar, başkan yardımcılarım ve değerli bürokrat arkadaşlarım, çalışma arkadaşlarım, hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyor. Papatya Parkımızın açılışına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Sayın Başkanlarım, on yedi Ekim iki bin yirmi dört tarihinde başladığımız Papatya Parkımızı iki aylık kısa bir süre içerisinde tamamlayarak yazlıktaki hemşerilerimizin hizmetine sunmuş vaziyetteyiz. Yaklaşık beş bin sekiz yüz metrekarelik bir alana sahip olan Papatya Parkımız, Hasır Sokak'ta bulunan bir parkımızdır. Bu alanın üç bin metrekaresi yeşil alan olarak düzenlenmiş, iki yüz otuz metrekarelik bölümü ise çocuk oyun alanları olarak düzenlenmiştir. seksen sekiz metrekarelik fitness alanı oluşturulmuş, iki yüz altmış beş metre uzunluğunda halı sahalarda kullandığımız çim, suni çim zeminde hazırlığı yaparak parkın oluşması sağlanmıştır. Yine parkımızın çocuk oyun alanlarında minik misafirlerimizin keyifli vakit geçirmesi için çocuk oyun grubu ekipmanları, anne çocuk salıncağı ve engelsiz salıncak yerleştirilmiştir. Aynı zamanda yetişkinlerimiz için altılı fitness seti, iki adet çocuk bankı, on adet yetiş-, yetişkin bankı ve on adet de dış mekan ahşap giydirme çöp kovası da, e, bu anlamda parkımızın içerisinde oluşturulmuştur. Peyzaj çalışmalarında büyük önem verilmiş olup parkımızın on yedi adet yapraklı ağaç, dört adet ibreli ağaç, beş bin iki yüz kırk üç adet çalı türü bitkiyle yeşillendirilmiştir. Ayrıca rulo çim döşeme otomatik sulama sistemi ve görsel düzenleme çalışmalarıyla parkımız dört mevsim keyifli vakit geçirmemizi de sağlayacaktır. Bu çalışmalarda özverili emekleri için değerli park bahçelerden sorumlu belediye başkan yardımcımıza ve park bahçe ekibimizin tamamına teşekkür ediyorum. Büyükşehir Belediye Başkanımız da az önce parkı dolaşırken bir de ufak bir çay ocağı tarzı bir nokta Çalışmasını, talimatını kendisinden aldık. Başkan yardımcımıza da talimatımızı söyledik. İnşallah bu parkımızın içerisinde buradaki hemşehrilerimizin kullanacağı, çay içeceği, bu anlamda vakit geçirebileceği çalışmayı da bayrama kadar yapmak için de mücadelemizi sürdüreceğimizi ifade ediyorum. Çok değerli protokolümüze, değerli il başkanımıza, milletvekilimize ve Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımıza bizleri yalnız bırakmadığı için diğer başkanlarımızın tamamına huzurlarınıza bir kez daha teşekkür ediyorum. Parkımızın hayırlı olmasını diliyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Kaymakamımız, ilçe başkanımız, Serdivan Belediye Başkanımız, Milliyetçi Hareket Partisi Serdivan İlçe Başkanımız, İl Kadın Kolları, İlçe Kadın Kolları, İlçe Gençlik Kolları Başkanlarımız, İl Başkan Yardımcılarımız, Belediye Meclis Üyelerimiz ve muhtarlarımız, çok kıymetli hazırım. Ben de sizleri saygı, sevgi ve hürmetle selamlıyorum. Bugün e, hem Cuma, herkesin Cumasını tebrik ediyorum. Rabbim inşallah bu akşam da ilk teravihle başlayacak olan Ramazan ayımızın e, inşallah hep birimiz, her birimiz için hayırlı olmasını Yüce Rabbimden niyaz ediyorum. Tabii biz hem Osman Başkanımızın yaptığı projeleri yakından takip ediyoruz. Daha öncesinde üç dönem Büyükşehir Belediye Başkanımız daha önce Serdivan Belediyesi'nde gerçekten çok güzel hizmetler ortaya koydu. Osman Başkan da güzelin üstüne güzeli inşa etmek üzere bir yola çıktı. Rabbim muvaffak eylesin inşallah. Çok güzel bir park, bir yaşam alanı ortaya çıkmış. Gerçekten burada yaşayan sakinlerimize, yazlık halkımıza hayırlı olmasını Yüce Rabbimden niyaz ediyorum. Çok daha güzel parkları belediye başkanımızla açılış öncesi konuştuk. Sırada daha niceleri var dedi. Zaten bizim Cumhur İttifakı belediye başkanlarımızın, Büyükşehir Belediye Başkanımızın birlikte koordinasyonuyla tüm ilçelerimizde ortaya koyduğu o hizmet yarışı devam edecek. Bizde laf yarışı değil, hizmet yarışı var. Laf üstüne laf değil, bizde icraat üstüne icraat ortaya koyan belediye başkanlarımız var. Allah hepsinden razı olsun. Çünkü milletin yanında olan ve milletin taleplerini yerine getirmek üzere yola çıkan bir kadroyuz. Cumhurbaşkanımızdan bu şiarı gördük. Cumhurbaşkanımız bizlere böyle öğretti. Millete hizmet etmek için yola çıktık ve hakkın rızasını kazanmak için halka hizmet ediyoruz. Rabbim hepimizi muvaffak eylesin inşallah. Tekrardan bu parkın yapımında emeği geçen başta belediye başkanımıza ve tüm ekibine canı gönülden teşekkür ediyorum. Ve tekrardan hepinizin Ramazan ayını mübarek ediyorum. İnşallah hep birlikte Ramazan bayramında buluşmak üzere diyorum. Tekrar hepinize hayırlı cumalar. Allah'a emanet olun.
İl başkanım, siyasi partilerimizin ilçe başkanları, çok değerli başkan yardımcıları, çok değerli meclis üyelerimiz, değerli muhtarlar derneği başkanım, değerli muhtarlarımız, kadın kollarımız, gençlik kollarımız, kısacası şu anda bu güzelliği paylaşmaya gelen çok değerli misafirlerimiz, ben de hepinizi bu güzel günde saygıyla, hürmetlerimle selamlıyorum. Parkımızın hayırlı olmasını diliyorum. Tabii şehircilik farklı bir şey. Şehir, kentleşmeyle şehirleşmeyi ayıramadığınız müddetçe yaşayan insanlara huzur, refah, mutluluk veremezsiniz. Bizim atalarımızın bir sözü var. Devleti yaşatabilmek, devleti ayakta tutabilmek için milletin huzurunu, milletin refahını artırmanız lazım. Serdivan tam bir yaşam merkezi. Serdivan artık bugün hala bu çağda ifade ettiğimiz dirençli, sosyal ve yeşil şehirlerin bir örneği. Serdivan'da hamdolsun insanlarımız daha yeşil, daha dirençli ve daha sosyal bir şehirde yaşamanın mutluluğunu yaşıyor. Eksiklerimiz vardır ama inanıyorum ki bu eksiklikler de kısa süre içerisinde giderilir. Bugün Serdivan'ın en güzel bölgesi, Yazlık bölgesinde biz de değerli başkanımızın emeği ve gayretiyle, iradesiyle buradaki yaşayan hemşehrilerimize sunmuş olduğu bu güzelliği, bu ortak güzelliğe ortak olmak için buradayız. Hayırlı olsun diyorum. Bundan sonraki süreçte Serdivan'ın Allah'a hamdolsun daha iyi, daha güzel bir çevreye, daha sürdürülebilir bir yapı stoğuna sahip olacağına inanıyorum. Özellikle parkın ismine takıldım. Hani bir şarkı var. Papatyalar, laleler baharı müjdeliyor. Burası da bahar öncesinde şu anda Şubat'tan çıktık. İnşallah bu parkla birlikte bu bölgeye de bir bahar geldi, bir yaz geldi. Bu güzellikleri faydalanacak olan hem çocuklarımıza, hem ailelerimize, hem de yetişkinlerimize, spor yapmak isteyen kardeşlerimize hayırlı olmasını diliyorum. Nice güzelliklerde daha güzelini, daha birlikte olabilecek daha büyük projeleri gerçekleştirmek için ben başkanımızın azmini, gayretini görüyorum ve destekliyorum. Bir de Serdivan'a sportif faaliyetlerde de iki müjde vermek istiyorum başkanım. Birincisi, inşallah bu yılın ikinci yarısı gelmeden yazlık kavşağını başlatmış olacağız. Allah nasip ederse. Şu anda çalışmalar devam ediyor. Bir diğeri, Kazımpaşa Stadımızı yıllardır beklediğimiz Sayın Bakanımıza geçen imzaladık protokolümüzü. Kazımpaşa Stadımızı sentetik ve suni saha olmak üzere tesislerimizi yapıyoruz. Ve Ekrem Karaberber'in altyapısını değiştiriyoruz. Yine mahallelerimizde çocuklarımızın spor yapabilmelerine imkan tanıyacak voleybol, basketbol, futbol sahalarını inşallah birlik içerisinde yapacağız. Yani Serdivan'ın bir eksiği kalmadı inşallah. Bundan sonra da devam edecek. Ama yeni bir çalışma var. O da biraz zaman alacak. İnşallah planlama bittikten sonra Serdivan'ın çevresini ve Serdivan'ı Kocaeli'ye bağlayacak olan yeni bir duble yolu inşallah başarmanın gayretini ortaya koyuyoruz. Başta Genel Başkan Yardımcımız, Kefek Başkanımız ve milletvekillerimiz, il başkanımız Ankara'da gittiğimizde bütün kapılar açılıyor. Bütün kapılardan Sakarya için almamız gereken bütün çalışmalarda bakanlarımızın desteğini görüyoruz. Şu anda bilim merkezimizin projesi bitti. Kütüphanemizin proje bitti. Mayıs ayında ihalesi var. İnşallah metrobüs hattımız bitmek üzere. Nisan ayının sonları Mayıs gibi başlatmayı planlıyoruz. Raylı sistemle ilgili yeni bir değerlendirme başladı. Allah nasip ederse şehrimize en önemli kazandırmamız gereken hadisenin dirençli bir şehir. Yani kentsel dönüşüm. Bunun da yine bu hafta Ankara'daki il başkanları toplantısında Sayın Bakanımızla görüştük. Şehrimizin tamamındaki deprem öncesi yapı stoğunun değiştirilmesiyle ilgili önümüzdeki günlerde tekrar bir toplantı yapacağız. Şu anda Tığcılar Mahallemizin değerlendirmesi yapılıyor. Bütün ilçelerimizdeki eskiden kalma binaları tekrardan dirençli hale getirip sosyal ve yeşil bir şehir oluşturmak için gayret edeceğiz. Bunun için ben Genel Başkan Yardımcımıza, milletvekillerimize, il başkanımıza, değerli ilçe başkanlarımıza teşekkür ediyorum. Bakanlarımıza verdiği destek için teşekkür ediyorum. Ama en büyük teşekkürü bize inanan, bize güvenen, bize sahip çıkan milletimize teşekkür etmek istiyorum. Parkımızın da öncelikle bölgemize, bölgemizde yaşayan insanlarımıza, çocuklarımıza ve Serdivan'ımıza hayırlı olmasını diliyorum. Başkanımızı tebrik ediyorum. Hepinize Allah'a emanet ediyorum.
Siyasi parti temsilcileri, değerli e, Muhtarlar Derneği Başkanımız, muhtarlarımız, çok değerli başkan yardımcılarımız, daire müdürlerimiz, kusura bakmayın unuttuğumuz da olabiliyor. Ben de e, bu Papatya Parkı'nın açılışında burada bulunmaktan dolayı çok büyük mutluluk duyuyorum. Gerçekten ben şimdi iki bin bir yılında e, Serdivan'a atandım. Geldiğimde hayran olmuştum Sayın Başkanım. Şimdi e, Reyhan'dan geldik, buraya geldik. Hani özenme gibi değil ama yani bir Avrupa şehrine gelmiş gibi hissetmiştim. O akşam geldiğimde e, lojmanın olduğu etrafı da bir dolaşmıştım Sayın Başkanım. Gerçekten çok güzel, yaşanılası bir ilçe. Hem e, bir önceki belediye başkanımız, şimdiki Sakarya Büyükşehir Belediye Başkanımız e, olma ve şimdiki de e, Serdivan Belediye Başkanımıza bundan dolayı çok teşekkür ediyoruz. Bugün de bu güzelliklere bir güzellik daha katıldı. Papatya Parkı'nın açılışına beraber bulunuyoruz. Biraz önce başkanımız da ifade ettiler. Gerçekten çok güzel, çok kullanışlı. Hem çocuklarımıza hem de burada yetişkinlere yönelik de e, böyle fonksiyonu olacak. Gerçekten çok güzel. Ben emeği geçenlere teşekkür ediyorum. Bu parkımızın hayırlı olması dileğiyle bütün hazırına saygılarımı sunuyorum.
Kolları Başkanımız, İl Gençlik Kolları Başkanımız, İlçe Gençlik Kolları Başkanımız, çok kıymetli Muhtarlar Dernek Başkanımız, Başkan Yardımcılarımız, belediye meclis üyelerimiz, kısacası ben de hepinizi sevgi, saygı, hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Birkaç cümlede ben etmek istiyorum. Özellikle dün Milli Görüş Hareketi'nin kurucusu, hizmet ve dava adamı Profesör Doktor Necmettin Erbakan hocamızı ölüm yıl dönümünde, on dördüncü vefat yıl dönümünde rahmet ve minnetle anıyorum. Ne tesadüftür ki bugün de yirmi sekiz Şubat, yirmi sekiz Şubat bin dokuz yüz doksan yedi'de yaşanan postmodern darbenin de yıl dönümü. Gerçekten Cumhurbaşkanımızın her sözü çok güzel ama milletimizin gücünün üstünde, millet iradesinin üstünde bir güç tanımam diyor. Bunu yapmaya kalktıkları, gerçekleştirmeye çalıştıkları tüm darbe girişimlerinde de gördük. Özellikle yirmi sekiz Şubat, e, hem ülkemize hem de yaşantı, yaşantı biçimimize çok ciddi darbeler vurdu. Bunlardan sadece birkaçını söylemek gerekirse biliyorsunuz en büyük zulüm başörtüsünde yaşandı. sekiz yıllık kesintisiz eğitimle İmam Hatip Ortaokullarına bir darbe vuruldu. Tabii bu darbenin sonuçlarını saymakla bitiremeyiz. Bunu on beş Temmuz'da da yapmak istediler. Başaramadılar ve başaramayacaklar da. Bugün Cuma, il başkanım kutladı. Ben de Cuma'nızı mübarek ediyorum. Yarın Ramazan bayramı. Bu akşam inşallah ilk teravih ve ilk sahura kalkacağız. Cenab-ı Hakk'ın rahmeti, merhameti, mağfireti tüm İslam coğrafyasının ve ülkemizin üzerine olsun inşallah. Bu parkın da açılışında emeği geçen ilçe belediye başkanımıza, tüm ekibine çok teşekkür ediyorum. İnşallah bu parkın Serdivan ilçemize ve mahallemize hayırlı olmasını temenni ediyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Allah'a emanet olun. Hayırlı ve uğurlu olması temennisiyle Ya Allah, Bismillah.
Başkanım.
Sen söyle, sen söyle. Recep Tayyip Erdoğan. Recep Tayyip Erdoğan'a bir şey söylüyordu ya. Bak bak. Bak bir şey söyleyeyim mi? Tamam, sonra söyle. Sonra söyle. Sonra söyle. Sonra söyleyecek bak.
Başkanım. Başkanım bunlar papatyalarımız. Papatya fidelerimiz.
Papatyalar.
Evet.
Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum. Başkanım teşekkür ederim. Getir bakayım, çektiğini getir bakayım.
Evet. Yaşar Başkanım. Yusuf Başkanım. Sayın Kaymakam. Kaymakam buyurun. Sayın Kaymakam. Gel gel. Gel. Gel.
Onları gönder bak.
Teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar, bugün Cuma. Hızlı gidelim.
Abi. Başkan başkan da geldi. Ne yapıyorsun oğlum?
Ne zaman geleceksin?
Aslanım benim.